Aa, 7 yaş. Arkadaşlarımız da varmış. Şu an zamanla oynuyorum sanki. Geri sarıyorum. Whee! Niye geri sarıyorum acaba? Aa, ileri sarınca arkadaşlarımızla aramız açılıyor. Öncesinde 7 yaşında çok yakın olduğumuz arkadaşlar yavaş yavaş bizden ayrılıyorlar. 8 yaşına gelmişiz. 9, 10, 11, 12. Birisi makyajla, birisi telefonla uğraşıyor. 14. Yavaş yavaş tek başımıza kalmışız artık 18 yaşından itibaren. Oh. Daha fazla ileri gidemiyorum. Yavaş gidiyor. Evet. Ve 25 yaşına geldik.